Siirt'te haşereler artmış, ilaçlama yapılıyor ama yeterli mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yok, hiç yeterli değil. Yani parkta bir yerde falan oturduğumuz zaman çok kötü. Ya sivrisinek var, kısırgaçlı böceklerden var, hepsi var yani. İlaçlama sıfır.
Vallahi yeterli değil. Yeterli değil. Daha da zamanı pek gelmedi. Çünkü sıcaklar başladı, daha fazla olur. Gelmedi daha. Vallahi şey hani şeyleri perakende satılıyor ya bu şeylerden. Gel işte bir fıs fıs yapıyoruz. Başka bir şey yok. Yeterli değil.
İlaçlama yapıyor aynen. Şu an biz öğrenciyiz, yurtta kalıyoruz ama pek yeterli değil ilaçlamalar. Yani bunun iyileştirilmesi lazım. Mesela gece yatamıyoruz sineklerden ötürü. Rahatsızlık her açıdan duyuyoruz yani.
Yeterlidir şimdi. Şimdi ilaçlama yapıyorlar. Güzel yani şimdiye kadar bir sorunumuz yoktur.
Bence yetersiz, hem insanlara zarar veriyorlar hem de bir faydasını görmedik şu ana kadar. Mesela bir açık ortamda oturuyoruz parkta falan. Yine sinek, böcekler falan hepsi yine ışıkların etrafında dönüyorlar, bizim etrafımızda dönüyorlar, bize zarar veriyorlar, ortama zarar veriyorlar.
Ne yapılmasını istiyorsun peki?
Yani hem yani sağlıklı bir şekilde yapılması lazım bence. Yani ilaçlamaların hem daha fazla yapılması lazım hem de insanlara zarar vermeden yapılması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Şu an için yeterli değil ama bir belli bir süreden sonra yeterli olur bence.
Hiçbir sorunla karşılaşmıyorum. İlaçlama da mükemmel.
Evet.
Yeterince yapıldığı kanaatindeyim ben.
Yok, yeterli değil bence. Çünkü geceleri çok sivrisinek oluyor. İlaçlamanın daha fazla artmasını istiyorum. Çocuklar falan bayağı bir rahatsız oluyor maalesef.